Evet çocuklarım, şimdi <clears throat> dersimiz yine matematik ee, ama bugün biraz problem yapmak istiyorum sizinle. Basit, sizin anlayabileceğiniz şekilde zevkle yapabileceğimiz problemler. Ee, öğretmenim ben pek problemi sevmiyorum. Hayır, aslında o kadar zevklidir ki problem çözmek. Ama probleme kafanı vereceksin. Öyle ben burada oyun oynarken problemi çözeyim yapamazsın. Problemi önce okuyacaksın bir kere. Ha, anlayamadın mı? Bir kere daha okuyacaksın. Anlayana kadar okuyacaksın. Ondan sonrası zaten çok basit. Tık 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 anında çözersin. Çünkü siz akıllı çocuklarsınız. Şimdi ben bugün e, biraz yaş problemi yapmak istiyorum sizinle. Ve üç tane arkadaş aldım ben. Bizim Ali'miz de var biliyorsunuz sınıfımızda. Üç tane isim aldım. Ali, Oya ve Can. Şimdi e, Ali e, sekiz yaşındaymış. Ali sekiz yaşında. Bu ne biçim ne oldu? Ali sekiz yaşında. Ee, Oya on bir yaşında. Oya on bir yaşındaymış. Daha bir ablaymış Oya Ali'ye göre. Can da beş yaşındaymış. Aa, Can çok küçükmüş. <coughs> Can çok küçükmüş. Evet, abla ve abi Ali ile Oya, Can'ın. Şimdi hemen hemen problemlere geçelim. Ben yine size e, evde hazırladım akşam. E, dedim ki benim çocuklarıma güzel problemler hazırlayalım, hazırlayayım dedim. Ve e, çok da rahat anlasınlar problemleri. Şimdi hemen bir, bir. Şimdi Ali ile Oya'nın, Ali ile Oya'nın, Oya'nın üstten ne yapıyordum? Kesiyordum. Oya'nın yaşları toplamı. Yaşları toplamı. Toplamı. Toplamı nedir? İki nokta üst üste. Şimdi e, yok, buraya soru işareti koyalım. Toplamı. İsterseniz problemleri yazalım, sonra yanlarına cevaplarını yapalım. İki, iki. Evet. iki, üç, dört, beş. Şimdi hemen, hemen iki. Can Can virgül Oya'dan, Oya'dan üstten kestim yine ek çünkü özel isim Oya. Oya'dan kaç yaş, kaç yaş küçüktür? Küçüktür. Hemen ben bunları yazarken siz yukarıdaki e, yaşlara bakın. Hemen problemi zaten anında çözeceksiniz. Üç. Ali, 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 Oya'dan, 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 Oya'dan. Çocuklar, ben bir denden demiştim hani size. Hatırladınız mı? Aynı kelimenin altına yazmaya gerek yok. Ama aynı kelimeyi söylüyor, söylüyorsak eğer hemen bir denden koyacağız demiştim. Hatırladınız mı onu? Noktalama işaretlerini gösterirken. O zaman Ali Oya'dan ne oldu? Ok- okuyun bakayım bana. Ali Oya'dan kaç yaş küçüktür? Üsttekinin, üstteki kelimenin aynısı demek o. Bir daha bir daha yazmayalım diye. Ama dikkat et, e, tam ortalarında, bakın dikkat edin, tam ortalarında. Ben bunu getirip de buraya koyamam. O zaman ne olduğunu anlamam ki. Ne demek istedi o denden? Hangi kelimeyi istedi benden? Onu bilemem. Evet, hemen Can'ın, siz ben, ben problemi yazdığımda yukarıdan bakarak problemi zaten çözersiniz. Can'ın yaşının, Can kaç yaşındaydı? Can beş. Yaşının dört eksiği, dört eksiği, evet, kaç eder? Kaç eder? Hemen soru işaretimi koydum. Oya'nın, Oya'nın, Oya'nın yaşının, Oya'nın yaşının üç fazlası, üç fazlası kaç eder? Soru işareti. Evet. Ali'nin altı, şuraya yazalım. altı, yedi, sekiz, dokuz problem yapabiliriz aslında. Ali'nin üstten keserek Ali'nin yaşının, yaşının beş fazlası, beş fazlası kaç eder? Soru işareti. Üç yıl sonra, üç yıl sonra, üç yıl sonra Ali kaç yaşında olur? Ali kaç yaşında olur? Kaç yaşında, yaşında olur? Bakacağız şimdi. Ali bakalım üç yıl sonra kaç yaşında olacak? Evet. Şimdi şöyle diyelim. E, dört yıl sonra, dört yıl sonra Oya, Oya kaç yaşında olur? Evet. Bir de, bir de şöyle değişik bir problem yapalım. İki yıl sonra, iki yıl sonra, bakalım bunu da kim yapacak? Oya ile Ali'nin, Oya ile, ile Ali'nin, Ali'nin, Oya ile Ali'nin yaşları toplamı, yaşları toplamı kaç olur? Evet. Soru işareti. Şimdi hemen başlıyoruz yapmaya. Hemen başlıyoruz yapmaya. Şimdi ne yapacağım? Ne yapacağım? Yaşlar ortada. Ali burada. Oya burada. Can burada. Oh. Aslında Can'ın neyse. Can'ın şeyini biraz yuvarlağını şeyden aldık. Can şeyde kaldı. Dışarıda kaldı. Değil mi? Evet. Yaşında. Evet. Can'ı şöyle alalım. Şimdi Ali, <clears throat> Ali kaç yaşında? sekiz. Oya kaç yaşında? on bir. Can kaç yaşında? beş. Şimdi <clears throat> bana yukarıda verdiğine göre, bana yaşlarını verdiğine göre bana bu problemler çok basit. Hemen ne yapıyorum? Ali birinci probleme geldim. Şurayı birazcık yine biraz şey yapalım şöyle ki bu probleme yer kalsın şurada. Evet, şimdi hemen yapıyorum. Problemi çözüyorum.
Ali ile Oya'nın yaşları toplamını soruyor bana. Ali ile Oya'nın. Ali kaç yaşındaydı? sekiz. Oya kaç yaşındaydı? on bir. Hemen on bir Oya artı Ali de sekiz yaşında eşittir. Toplayalım bakalım Ali ile Oya kaç yaşındaymış? on bir. Ne yaptık yine? Çok basit hep bizim işlemlerimiz ya. on bir. Aldım avucumun içine on biri. sekiz sayayım üstüne. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Evet, Ali ile Oya'nın yaşları toplamı kaçmış? on dokuzmuş. Evet, birinci problemi yaptık. Şimdi geldim ikinci probleme. Can, Can, Oya'dan kaç yaş küçüktür? Oya kaç yaşındaydı? on bir. Oya'dan Can kaç yaş küçüktür diyor. Küçüktür deyince azalıyor yani. Büyüktür derse yukarı fazlalaşıyor. Fazla olan şeyi biz ne yapıyoruz? Topluyoruz. Küçül, küçülden şey yani azalan şeyi de biz ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz. Aferin, söylediniz oradan. Evet, Can Oya'dan kaç yaş küçüktür? Hemen Oya'nın yaşını yazayım. on bir eksi, neden eksi? Küçüktür, azalıyor. Azalan şeyi de zaten ben çıkartıyordum. Can kaç yaşında? beş eşittir. Hemen on birden <clears throat> geriye ne yapacağım? beşi indireceğim. on bir. beş indireceğim. on bir. on. on bir. Şeyin, Oya'nın yaşı. on bir. on. dokuz. sekiz. yedi. altı. Ha, altı. Demek ki Can Oya'dan altı yaş küçükmüş. altı yaş küçükmüş. Evet, şimdi geldik üçüncü probleme. Ali Oya'dan kaç yaş küçüktür? Yine küçük bak. Yine azalıyor. Azaldığında biz ne yapıyorduk? Çıkartıyorduk. Evet, şimdi burada yapalım hemen. Ali, Ali Oya'dan kaç yaş küçüktür? O zaman Oya kaç yaşındaydı? on bir. Ali kaç yaşındaydı? sekiz. Evet, bakalım Ali Oya'dan kaç yaş küçük?
Hemen, hemen döküyorum. Hemen. on bir, on bir avucumuzun içinde yine on birden kaçı çıkartacağım? sekizi. sekiz burada. on birden geriye sayıyorum. on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç. Aa, üç yaş küçükmüş. üç yaş küçükmüş Ali Oya'dan. Geldik diğer bir probleme. dört. Can'ın yaşının dört eksiği diyor. Eksiği. Eksik deyince neydi? Azalıyor. Eksiği. Artısı derse, top, yani fazlası derse toplayacağız. Eksiği derse azaltıyoruz ya. O zaman da çıkartacağız. O zaman ne diyelim? Can'ın yaşının dört eksiği kaç eder? Can kaç yaşında? beş. dört eksiği çıkartalım. beşten dört çıktı. bir, iki, üç, dört. Kaç kalır? bir. birmiş. Can'ın yaşının dört eksiği kaçmış çocuklar? birmiş. Geldim beşinci soruya. Oya'nın yaşının üç fazlası kaç eder? Hemen bakıyorum. Oya'nın yaşı kaç? Oya. Oya on bir yaşında. on biri yazdım. Yazamadım. Hemen ona, onlara da bir ok çıkaralım ki problem ona ait olduğu belli olsun. Problem ona ait olduğu belli olsun. O soruya ait olduğu. Şimdi burada ne dedi? Oya'nın yaşının üç fazlası. Fazla, fazla, fazlası. Yani artıyor. O zaman ne yapacaktım? Evet, toplayacağım. Tabii. Fazlası dediğimde toplayacağım. Eksiği dediğimde çıkartacağım. Peki hemen yapıyorum. Oya'nın yaşının üç fazlası. Oya kaç yaşında? on bir. üç fazlası deyince üçü ne yapacağım? Toplayacağım. on bire, on bire üç ekleyelim. on bire üç, on bir, on iki, on üç ve on dört. Demek ki Oya'nın yaşının üç fazlası kaçmış? on dörtmüş. Evet. Geldik altıncı soruya.
Ali'nin yaşının beş fazlası kaç eder? Ali'nin yaşının dendenler neydi? Üstteki kelimenin, üstteki kelimenin aynısı demekti dendenler. Denden. Ben mesela okul başladığında bir problemi yazdırırken e, size diyebilirim. Denden, denden koy. O zaman ne yapacaksın? Üstteki yazdığının aynısı demektir bu. Yani bir daha yazmayayım aynı kelimeyi. Uzun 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 bir daha yazmayayım demek. Ha, Ali'nin yaşının beş fazlası kaç eder? Ali kaç yaşındaydı? Bak bakalım orada. Evet, duyuyorum. sekiz. Ali sekiz yaşında. Fazlası dediği için de ne koyuyorum? Artı. Kaç fazlası dedi bana? beş. Hemen toplayalım. sekizi koydum. Avucumun içinde sekiz. beş fazlası diyor. beş. Evet, beş fazlası. sekiz vardı Ali'nin yaşı. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Evet, Ali'nin yaşının beş fazlası on üç ediyormuş. Şimdi problem değişti. üç yıl sonra, sonra dediği artıyor ileride. üç yıl sonra Ali kaç yaşında olur? Evet, üç yıl sonra arttı. O zaman ne yapıyorum? Ali kaç yaşında? sekiz. Arttığı için, fazlalaştığı için yıl artı koymam gerekiyor. Eksi üç yıl önce demiyor bana. Eğer bana üç yıl önce deseydi ne yapmam gerekiyordu? Çıkarmam gerekiyordu. Geriye gidiyorum çünkü. Ama üç yıl sonra dediğine göre daha var yani. üç yıl daha fazla. Evet, o zaman ne yapıyorum? üç dediğine göre Ali'nin yaşı sekiz. üç yıl sonra sekizin üstüne üç koyalım. sekiz, dokuz, on, on bir. Evet, Ali üç yıl sonra on bir yaşında olacakmış. Geldik sekizinci soruya. sekizinci soruda diyor ki dört yıl sonra Oya kaç yaşında olur? Bak, dört yıl sonra ne yapacağım? Fazlalaşıyor.
dört yıl önce demiyor. dört yıl sonra. Yani daha sonra. Yani fazlası. O zaman Oya kaç yaşında? Oya on bir yaşında. Oya on bir yaşında. Fazlası olduğu için dört yıl sonra dediğine göre on bir ile dördü ne yapacağım? Toplayacağım. O zaman ne oldu? on bir. on biri koydum. dört. Sayalım. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Demek ki Oya da dört yıl sonra on beş yaşında olacakmış. Oo, abla olacak o zaman iyice. Geldim e, dokuzuncu probleme. Dokuzuncu problem bana diyor ki iki yıl sonra Oya ile Ali'nin yaşları toplamı. He, biraz daha bak şöyle bakalım probleme. Önce iki yıl sonrayı bırakayım kenara. Önce bu andaki Ali ile Oya'nın yaşını bulalım. Şu anda Ali ile Oya kaç yaşında? Sonra iki yıl sonrayı bulacağım. Önce şu anda Oya ile Ali kaç yaşında? Oya ile Ali. Kaçtı Oya? on bir. Ali kaç yaşındaydı? sekiz. Eşittir. Şu anda toplayalım on birin üstüne sekiz. Ha, burada yapmıştık. Birinci soruda Ali ile Oya'nın yaşları toplamı kaçtı? on dokuz. on dokuz. Peki şimdi şu anda Ali ile Oya on dokuz yaşında yaşları toplamı. İkisinin yaşları. Peki şimdi iki yıl sonrayı soruyor. İkisinin yaşları toplamının iki yıl sonraki halini soruyor. Ne yapacağım? on dokuz artı iki eşittir. on dokuz artı iki. Şu anda on dokuz yaşında ikisi. iki yıl sonra on dokuzun üstüne iki sayalım. on dokuz, yirmi, yirmi bir. Evet, o zaman demek ki iki yıl sonra yaşları toplamı kaç oluyormuş Ali ile Oya'nın? Evet, yirmi bir oluyormuş. Evet çocuklar. İnşallah bu yaş problemlerini de öğrenmişizdir. Çünkü basit, çok basit. Sadece problemi iyi okuyup anlamak. Yoksa matematik dersi çok zevkli bir derstir. Evet, önce okuyacağız, anlayacağız, tıkır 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 yapacağız. Evet, sizi seviyorum. Hoşça kalın.